Merhaba. Numondial Dijital iki bin on beş yılında elektronik bilgisayar mühendisi Mustafa Sokullu tarafından kuruldu. İstanbul, Estonya ve İngiltere'de dokuz kişilik teknik bir ekip, Numondial Ubiquity Omnichannel iletişim platformunu, C R M ve yapay zeka destekli araçları geliştirmekteyiz. Dijital dönüşüm kapsamında şirketlerin iletişim altyapıları, C R M ve operasyonel yazılımlar ile genelde entegre olamamaktadır. Numondial, tüm iletişim kanallarını tek bir WebRTC platformda toplayarak sayısal dönüşümden omnichannel dönüşüme olanak sağlamaktadır. Müşteri alışkanlıklarına göre istenildiğinde geleneksel ve dijital kanallar arası sorunsuz geçişler yapılabilmektedir. Tüm platform modülleri aylık eş zamanlı kullanıcı sayısı bazında, e, SaaS altyapısı ile B iki B şeklinde pazarlanmakta olup son dört yılda şirketimizin tüm aylık sabit giderlerini ve Ar Ge harcamalarını kendi geliriyle finanse etti. Bu süreçte üç yüzün üzerinde sanal telefon numarası müşterimiz, artı on beşten fazla hizmet verdiğimiz yurt dışı telekom hizmet sağlayıcı ve iki bin yirmi yılında dört Omnichannel pilot müşterimiz oluştu. Amacımız iki bin yirmi sonuna kadar birçok A P I entegrasyon ve sertifikasyonlarını tamamlayıp global marketplace'lerde yer almak ve desteksiz kurulum özelliğiyle müşteri sayımızı arttırarak ilk yatırımımızı alıp hızlıca büyümektir. Teşekkürler.